Merhaba arkadaşlar, severek izlediğimiz Masum dizimizin 183. bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Jigar sonunda Gopi'nin söylediği köye varmıştır. Herkese Gopi'nin resmini gösterip Gopi'yi görüp görmediklerini sorar. Jigar sonunda Gopi'nin kendisini telefonla aradığı evi bulur. Evin yakınlarında Gopi'nin giydiği kıyafetleri görünce hemen koşar ve Gopi yenge der. Kadın arkasını döndüğünde Jigar Gopi olmadığını görünce büyük bir şok yaşar. Kadın Gopi'nin köye geldiğini ama kocasını aramak için köyden ayrıldığını söyler. Jigar emin olmak için Gopi'nin kendisini aradığı evin telefonunu yeniden arar. Telefonun çaldığı evi bulan Jigar kapıdaki kadına da sorar. Bu kadın da diğer kadının söylediğinden farklı bir şey söylemez. Gopi yakın zamanda buradaydı lakin kocasını aradığı için köyden ayrıldı der. Bu arada Jigar fark etmese de Aman'ın adamı onu da takip etmektedir. Gopi de çölde Ahem'i ararken kendisine çölde yardım eden devenin sürüsünü bulur. Çoban devesini getirdiği için Gopi'ye teşekkür edip su verir. Diğer tarafta ise Ahem o kadar fazla dayak yer ki olduğu yerde bayılır. Bu sırada Aman adamlarını arayıp kağıtlara imza atmadan ölmesin diye emreder. Adamlar yorulduklarını söyleyip çay içmeye giderler. Ahem adamlar gittikten sonra hemen kilitli olduğu yerden kendisini kurtarır. Aman'ın masada duran telefonunu da aldığı gibi kaleden kaçmayı başarır. Aman Ahem'in kaçtığını fark edince adamlarıyla birlikte hemen Ahem'i kovalamaya başlar. Gopi artık devesiz Ahem'i aramaya devam eder. Yürümekten hali kalmayan Gopi bir anda bebeğin tekmelediğini hisseder. Bebeğim şimdi değil babamızı bulunca der. Gopi kendisini motive etmeye çalışsa da artık yürüyecek dermanı kalmamıştır. Olduğu yere diz çöküp oturur. Jigar da Gopi'ye o kadar çok yaklaşmıştır ki ama maalesef ki yerde çalıların arasında oturan Gopi'yi göremez. Diğer tarafta ise Ahem çölün ortasında kale bulur, saklanır ve bir an önce evi aramak ister derken kapana kısılır. Aman ve adamları tarafından yakalanır. Ahem Aman'dan çaldığı telefonla Modi konağını arasa da konuşamadan Aman telefonu kapatır. Kokila arayan kişinin Ahem olduğundan o kadar emindir ki kesinlikle Ahem'in başına tekrardan bir şey geldi der. Kokila gelinim ve oğlum kayıp, bu zamana kadar polislerin ne yaptığını bilmek istiyorum der. Ev halkı Kokila'yı durdurmak ister ancak Kokila'yı durduramayacaklarını anlayınca birlikte karakola giderler. Kokila içeri girdiği gibi memur bey ben Ahem'in annesi Gopi'nin kaynanasıyım, çocuklarımdan hala haber yok mu der. Polis amiri hem Gopi hem de Ahem için kayıp başvurusu olmadığını belirtir. Kokila ve yanındakiler sonunda Aman'ın bir işler çevirdiğini anlarlar. Öte yandan Gopi de köyün birinde Ahem'in resmini gösterdiği sırada Aman'ın adamları ile karşılaşır. Gopi korkudan ne yapacağını bilemez. Tam da bu sırada dolmuş Gopi ile adamların arasına girer. Dolmuşun içerisinden bir el Gopi'ye uzanır. Gopi'yi dolmuşa çeker. O el ise Jigar'dan başkasına ait değildir. Gopi karşısında Jigar'ı görünce çok sevinir. Jigar tam zamanında geldin yoksa adamlar beni yakalayacaktı der. Gopi ile Jigar dolmuş sayesinde adamlardan kurtulur. Daval'da karakolda Aman'ın hain olduğunu öğrenip Rashi'ye haber verir. Rashi de Jigar'a haber vermek ister fakat Jigar'ın telefonu çekmediği için Aman'ın hain olduğunu öğrenemez. Kokila'nın ise Aman'ın hain olduğunu bildiği halde elinden hiçbir şey gelmemesine çok canı sıkılır. Birden tansiyonu yükselir ve olduğu yere yığılır kalır. Kokila'nın tansiyonu birden yükseldiği için doktorlar fazlasıyla endişelenmektedir.
Beyin kanaması riski olduğu için Kokila'yı acilen yoğun bakıma alırlar. Modi bireyleri Kokila'nın durumunu sorduğunda ise doktor Kokila için her şeye hazırlıklı olmalısınız der. Bu haberden sonra bütün Modi bireyleri yıkılır. Urmila ve Raşi de bunlara dahildir. Bu sırada baygın olan Ahem kendisine gelir ve arkası dönük şekilde telefonla uğraşan Aman'ın önce ayağına daha sonra kafasına sopa ile vurup elinden kaçmayı başarır. Kaçmasına kaçar ama Ahem de adamlardan kaçarken uçurumdan aşağı düşer. Belli bir süre baygın halde yattıktan sonra kendisine gelir. Aman da Ahem'in ölmediğini görür. Ahem tekrardan ayağa kalkıp kaçmaya devam eder. Bu sırada Daval'da Jigar'ı arar. Aman'ın hain olduğunu söylemek ister ama yine ulaşamaz. Jigar ile Gopi'nin bindiği otobüs Ahem'in yanından geçer. Ahem otobüse yetişmeye çalışırken Aman ve adamları arkasından da takip etmektedir. Ahem otobüse tutunmak isterken yere düşer ve Gopi diye bağırır. Gopi bu sesi duyup Ahem Ahem diye bağırsa da etrafta Ahem'i göremez. Ahem de aynı şekilde Gopi'nin sesini duymuştur. Düştüğü yerden hemen geri kalkar. Gopi daha fazla strese gelemez ve doğum sancısı başlayıverir. Jigar hemen otobüsü durdurup kadınlarla birlikte Gopi'yi aşağı indirir. Bu sırada Ahem de otobüse yetişip binmeye çalışır. Gopi hemen Ahem'i görür. Jigar Ahem'i gördüm otobüse binmeye çalışıyor diye bağırınca Jigar arkasını döner ve Ahem'i o da karşısında görür. Ama tam o sırada Aman ve adamları Ahem'i yakalar. Jigar hemen Ahem'in yanına koşar ve adamlarla dövüşmeye başlar. Olay daha fazla büyümeden polisler olay yerine gelir ve Aman ve adamlarını bir güzel tutuklar. Ahem de Gopi'nin yanına gider. Kadınlar doğum için Gopi'nin yanındadır. Bu sırada Kokila'nın da nabzı gittikçe düşmektedir. Gopi de acılar içerisinde bebeğini dünyaya getirir. Ahem bebeğinin doğduğuna kısa süreli de olsa sevinmiştir. Daha sonra ise Ahem Jigar'ın telefonundan Rashi'yi arar ve iyi olduklarını söyler. Rashi ise Kokila'nın yoğun bakımda ve durumunun çok kötü olduğunu, bir an önce buraya gelmelisiniz der. Duydukları karşısında Ahem, Gopi ve Jigar resmen şoka girmişlerdir. Üzüntüden ne yapacaklarını bilemezler. 5 saat süren üzüntülü yol sonrasında sonunda Modi konağına ulaşmışlardır. Ahem Gopi'yi eve bıraktığı gibi hastaneye koşar, annesinin başında ağlayıp şunları söyler. Lütfen kalk anne, bir kız torunun oldu, seni evimizde bekliyor. Ahem'in bu sözlerine rağmen Kokila tepki veremez. Dengesiz tansiyon Kokila'yı komaya sokmuştur. Ahem Kokila'nın başında ağlamaya başlar. Peki Kokila ölecek mi yoksa bundan sonraki hayatında yatağa bağlı mı yaşayacak? Bu soruların cevabı ise bir sonraki videomuzda. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize şimdiden çok teşekkürler. Bana destek olmak istiyorsanız da videomu beğenmeyi unutmayın.